Kaydı başladı. Siz V S atacaksınız. O başlamış bile. Dur hatta. Ben biraz kaliteli davranacağım. Oyun biraz şey olacak ama. Oo, gol attı.
Oo, güzel bu arada. Güzel attı bu arada.
Emir bir dans mans falan yapar lan insan.
Şaka maka cidden.
Emir bir dans mans falan yapar insan. Geçti ama seviye. Hacı grafikler max'ta e, şey yapıyorum ama
Bu tar Hasan.
Hasan'ın golünü kaçırdık ya. Dur ya bekle, grafikleri kısacağım hacı, güzel duruyor ama bayağı kastırıyor yani yakalayamıyorum sizin şeylerini. Örneğin bak böyle şey yaparsak örneğin şu an topu. Aha. Ben beyler bu arada şimdiden soruyorum, bunu YouTube'a yükleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Emir.
Emir tekrar orta saha golü deneyecek. Ona amaçlıyor.
Emir'in stamina bitti sayılır bu arada.
Biliyorum.
Aha. Üst direkten. Çok iyi kaçışlar. Hasan çok iyi topu sürüyor. Emir arkadan zor zor yakalamaya çalışıyor şu anda. Ama yakalayamıyor.
Artık yakalayamaz.
Ve Hasan'ın bir şut ve maalesef o da kaçırıyor. Kaleci topu alıyor ve Emir atamadı. Emir atamadı.
Ya senin atacağın topun ben amına koyayım.
Oo, beyler bak lütfen video alıyorum dedim. Çok iyi. Emir stamina bitti mi? Emir'in de stamina bitti. Hasan da bitti. Daha zor şu an toparlamalar. Ve müthiş bir gol geldi. Evet, gol sevincini yapıyor Hasan.
<laughs>
Emir topu aldı. Emir oy çok iyiydi lan. Ve gene <laughs> üst direk. Hasan'a geçtik. Hasan topu aldı. Hasan ilerliyor. Hasan taktiksel oynuyor. Hasan taktik yapıyor. Emir ise şu an şeyin aurasını taktı ve daha hızlı Hasan'a yetişti. Bakalım topu alabilecek mi? Gol mü oldu? Gol olmadı. Topu alabildi mi? Alamadı. Topu hala alamadı. Ve özellik bastı ve çok güzel bir şekilde gol attı. Hasan efsanevi bir şekilde gol attı. Hasan'ın başka bir gol sevinci daha.
Ulan.
Ya ben nereye geçtim ya?
Emir salak olduğu için kalecinin yerini aldı.
Baka. Abi cidden, cidden tek kelime yok yani. Kelime söylen, söyleyemiyorum. Oğlum kendi kalesine adam gol attı.
Lan o otomatik bir gol daha mı yedi o?
Oğlum baga girdi.
Ha tam istediğim gibi.
Hadi. Bu sefer uyanışını açan kişi Hasan oldu. Oy, Hasan'ı da devirdi. Oo ve oo bu sefer gol. Bu sefer gol.
Oo güzel vuruş.
Üst direk değil. Emir kaleci olmasına mı üzülsün? Gol attığına mı sevinsin? Çünkü kale bomboş kaldı ve gol yiyecek. Aha.
Yo, şu anda onun kaleye geçmesini bekliyorum. Ama o kaleye geçmek yerine benimle oyun mu oynuyor?
Evet, çocuk. Evet. Hala sana kayıp top almaya çalışıyor. Oy, çok hızlı davrandı. Bu arada arkadaşlar Hasan mobil oynuyor. Emir ise P C. Emir bu arada çok ciddiye aldı şu anda kanka. Baksana sesi çıkmıyor çocuğun.
Kanka ben ciddiye almıyorum ki şu anda.
İşte Emir ciddiye aldı kanka. Acayip ciddiye aldı çocuk. Aha tuttu topu. Oğlum, oğlum. Aha, aha baga girdi.
Oğlum Hasan.
Baga girdi.
Ya bunu saymam ya.
<laughs>
Kanka maalesef.
Kanka o bir tık benden kaynaklı ya. Benim özelliğimi blokladın mı bir süre sonra şut çekemiyorum.
Hop. Emir yemedi. Emir yemedi. Emir kalesine gitmek yerine hala Hasan'a koşuyor ve aldı topu. Emir şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hasan yetişmeye çalışıyor. Emir'in staminası bitti. O yüzden yetişemedi. Oo, gene kırdı. Emir şu an çok iyi gidiyor. Emir, Emir, Emir. <laughs> Emir topu zıplata zıplata. Oradan oraya gide gide. Şu anda şut çekti. Maalesef şut olmadı. Emir gene top aldı ve Emir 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 kafa atma deniyor.
Emir bir şeyler deniyor bu arada ama.
Emir her şeyi yapıyor şu anda. Emir bütün her şeyi denedi şu anda. Başarısız oldu. Ve şu anda kalesine doğru koşmaya çalışıyor. Staminası olmadığı için şu an yetişemiyor Hasan'a. Şu anda Hasan çok felaket bir şekilde önde ama Emir yetişmeye çalışıyor hala. Ve Hasan bir gol daha atıyor. Şu an durumlar altı iki.
Bu arada bu kadar eğlence yeter ya. Artık gol atsam olacaktı. Çünkü yetişmeye başladım.
Tam arkandaydı bu arada Hasan. Atmasaydın yani adam topu alıp senin kalene koşturacaktı.
Emir taktiksel oynuyor. Emir <laughs> çok iyi taktikler yapıyor. Hasan taktiği yedi ve bakalım Hasan yetişebilecek mi? Çok uzak kaldı. Ve Emir sanırım Hasan yetişti ve gene <laughs>
Şu anda kemiğimi kırması umurumda değil biliyor musun?
şu anda şu anda çok güzel bir fight izliyoruz. Gene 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 gene
Evet, süre doldu.
süre doldu ama
Bu arada ben amacıma ulaştım ha.
evet bu arada süreye oynadı, başardı. Maç bitti.
Çünkü biliyordum devamlı çalım atmaya odaklanacak, egosunu tatmin edecek. Bu sayede de süreyi umursamayacaktı.
Bizden ego yerine paslaşın. Takım arkadaşlarınız varsa eğer. Evet.
Bu ego güzel bir şey bence ya.
Neyse kazanan e, Hasan oldu.
Gol.
Bir dakika ben buradan çıkayım. Hasan neredesin? Tebrik ederim.
Buradayım.
Tebrik ederim kardeşim. Kazanan sen oldun. Ne düşünüyorsun? Röportaj alalım.
Ödül, ödül var mı peki? Ödül var mı? Ver bakalım ödül. Adam kazandı.
Bir dakika. Ne düşünüyorsun?
<laughs>
Kazandın.
Heh, eğlenceliydi.
Tamam. Yeterli.
Hasan ödül yok mu sana?
Emir, Emir hızlı söyle.
Ödül yok.
Emir maç başlıyor. Hızlı söyle. Ne düşünüyorsun?
Yok.
Nasıldı?
Mo maç başladı. Maç başladı artık.
Çalım atma seven adamdım.
Peki.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Buna benzer videolar yakında daha da daha fazla şekilde gelecek.
Aa, odadaki benim ha.
Görüşmek üzere.
Bu arada dur dur dur.
Bay bay.
Alma topu.